Aa.
Dur peçete koyalım ortaya. Çok zekiyim ya. Ben bu boşuna, bu hayata boşuna gelmemişim ha. Zeki olmak için.
Bu akşam bu.
Peçete koyalım değil mi? Yine de zekiyim. Günaydın.
Ben Eylül.
Ben de Fahriye. Bugün tanışma vlogu çekeceğiz.
Biz kimiz ve nasıl tanıştık? Bu çok kısa sürecek.
Evet.
Videonun konusu bu.
Ama yani videoyu uzun tutacağız çünkü bir fanımız öyle istedi. İlk defa.
Fan deme salak ya.
Fan değil misin?
Bir arkadaşımız, ailemiz.
Tamam. Arkadaş olalım.
İsmi Azra mıydı?
Hayır, Yağmur.
Yağmur.
Yağmur. Soyadını vermeyelim, boş ver.
Yağmur. Yağmur videoyu izle. Ya buraya ortasına yağmur yazacağım. Düzgün tut elini. Dur ama beyaz bir yere getir üstünü.
Ha, tamam.
Tamam.
Tamam, anlaştık.
Tamam. Görüşürüz.
Bugün Zeynep'in doğum günü. Biz de ona pasta arıyoruz.
Hastane. Evet yani biz iki salak nereden alacağımızı düşünmedik. O yüzden böyle mal gibi yürüdük.
Evet. Bir de kazıklanmamak da istiyoruz bir yandan. Çünkü çok kazıklıyorlar merkezi. O yüzden kazıklanmayacağız. Çünkü biz de enayi değiliz.
Aa!
Hashtag enayi değiliz.
Hashtag enayi değiliz. Niye kalp yaptı?
Burayı yaz, hashtag enayi değiliz, tamam mı?
Tamam, hashtag enayi değiliz. Tamam mı?
Burayı yaz, tamam mı?
Yazdım tamam.
Tamam.
Yazmayacağım.
Pastayı aldık. Göster bak. Aldık pastayı. Kazıklanmadık. Kazıklanmadığımıza eminim.
Yani çok ucuza aldık çünkü.
Evet. Yağmur yağıyor.
Ne kadar aldığını söyleme.
Tamam. Söylemedim. A yüz birde silime satıyorlar. Mavi. A yüz birde oyun hamuru da satıyorlar. <laughs> Eylül. Eylül şekerleri götürüyor.
Ya kaşım çatal. Salak yok sende.
Kanka salak mısın? Hiç akıl yok sende. Yavaş götür. Elini oraya koy o zaman.
Mal rüzgar esiyor, farkında mısın?
<laughs> Ne yapayım? O zaman mum yakmayacağız. Sonra da üfleyecek. Zeynep'e pastayı götürüyoruz. Alkış.
Alkışlasaydınız bari.
Arkasına alkış koy. Bir de kadar ders çalışacağız. Bir de de video çekeceğiz.
Biz geldik.
Dur ben de bunu düşünüyorum.
Kapı bir an açılacak gibi hissediyorum. O yüzden çok gerginim.
Açılsın.
Ne yapıyor bu salaklar diyecekler bize.
Bir çay içebiliriz. <laughs>
Evet, önce kim başlıyor? Bir kendimizi tanıyacağız.
Evet, başla sen.
Ben Eylül Ada. İsmim Eylül Ada. Ee, mezunum. yirmi sekiz Ağustos'ta doğdum. Eğer bu kanal hala yirmi sekiz Ağustos'ta açık durursa doğum günümü kutlayın, tamam mı?
Yiyeceğiz.
Ee, YouTube işlerine uzak değilim. Baya, ben bayağı önce çekiyordum. TikTok'ta da uzak değilim. Orada da çekim yapıyordum. Takipçim de vardı.
dört yıldır güzel giden, evet az ünlüyüm.
Ünlü biraz, yarı ünlü, yarı ünlü.
dört yıldır güzel giden bir ilişkim var.
Benim ilişkim yok.
Sevgilim var. Öyle. Başak Burcu'yum. Takıntılı bir ruh hastasıyım.
Ben de öyleyim.
Şimdi sen anlat. Tamam kanka.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ben anlattım kendimi zaten yeter. Ben ismim Fahriye. Sadece Fahriye. Adası falan yok yani. Ee, ben de on beş Ağustos'ta doğdum. İkimiz de Ağustos'ta doğduk.
Ben yirmi sekiz Ağustos'ta doğdum.
Ben on beş Ağustos'ta doğdum. Sonra işte mezunuz şu an zaten ikimiz de.
Tamam oldu.
Çalışıyoruz falan.
Evet. Birbirimizi gazlayarak çalışıyoruz.
Sevgilim yok. Olmasın da gerek yok yani. Kendimi yoracağım ya onun için bir de.
Sevgilim ismi Kadir. Allah Allah.
Ay şaka yaptım. <laughs> E, ondan sonra başka ne söyleyebilirim? Yani ben de takıntılı, az takıntılıyım. Çok takıntılı değilim. Ruh hastası da değilim ama yani taktığımı takıyorum. Onun dışında
Küçücük şeylere takılıyorum ben yani en azından kendimi şöyle söyleyeyim.
takıldık. Bugün de takıldık mesela.
Evet mesela bugün de.
Ama kimseye hiçbir şey söylemiyoruz işte.
Evet bu arada içimizde yaşıyoruz ve ikimiz de aynı şeye takılınca insan şey oluyor.
Biz de böyle insanlarız.
Demek ki sorun bizde değil yani sorun karşıda.
Evet.
Ama bunu kimseye söyleyemiyoruz.
Bir de ilk yaptıkları bir şey de değil. O yüzden bir daha sinir bozucu.
Bu ikinci.
O yüzden evet iki oldu bu yani.
Bu iki mi oldu? İki oldu. Bizlik bir olay değil bu arada. Bizim hiç alakamız yok yani. İlk olayda da bizlik bir olay değildi.
Evet.
İkincisi de hiç bizlik değil ama galiba biz ya olayın sahibi takılmıyor. Biz takılıyoruz bunlara.
Ama yani
Ve baya benim bir on on beş dakikamı aldı götürdü bu olay.
bayağı moralimiz bozuldu.
Evet bu arada çok bozuldu moralim. Onun da bozuldu.
Mutluyduk falan ama sonra bir anda düştü.
Evet. Zaten orada bir an var. Biz çok mutluyuz video çekerken. Sonra bir an var ders çalışıyoruz diyoruz. Orada bayağı mod-, modumuz düşük yani.
Bakalım fark edecek misiniz?
Evet. Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Dakikayı yorumlara yazın.
<laughs>
Onun dışında nasıl tanıştık? Biz Fahriye'yle inanmayabilirsiniz ama iki üç aydır arkadaşız.
Evet.
Yakınız değil. iki üç aydır arkadaşız. iki üç aydır tanışıyoruz. Daha önce birbirimizi hiç tanımıyorduk. Nasıl tanıştık? Fahriye bizim sınıfa geldi.
Evet.
Ondan öncesinde Fahriye'den hiç hoşlanmıyorum. Çok gıcık bir insan gibi düşünüyorum. Yani böyle şey gibi duruyordu. Hani böyle bazı tipler var ya böyle izinsiz işte kalem kutunuzu karıştırır, çantanızı karıştırır.
Ama o karıştırdığım kişiyle üç yıldır aynı sınıftayım ve yani şeyiz, arkadaşız anladın mı? Yakınız yani. Beni de tanıyor aynı zamanda hareketleri falan. O yüzden o hiçbir şey demiyor ama Eylül buna uyuz olmuş.
Evet yani öyle görünce uyuz oldum. Çünkü ben yani yaptığı kişinin de uyuz olduğunu düşünüyorum.
Ama o uyuz olmuyor işte. Öyle biri yani. <laughs> Hareketleri direkt öyle anladınız mı? O yüzden öyle.
Öyle yani. Çok hoşlanmadım Fahriye'den ama sonra aynı sınıfa düştük. Arka arkaya oturduk. Yani tanıştık öyle.
Evet. Sonra bir anda yakın olduk.
Evet bir anda olduk. Bir anda sanırım kütüphanede ben senin yanına oturdum galiba. Ya da biri yok.
Evet.
Evet sen mi çağırdın ben mi oturdum bir şey oldu.
Oturduk ama yani birlikte oturduk.
Evet sonra bir anda yakın olduk ve Fazla yakın olduk.
Artık götle don gibiyiz.
Evet yani cidden götle don gibiyiz, ayrılmıyoruz.
Evet. Annemi takip ediyor. Benim daha Instagram olmadığı için.
Bu arada Fahriye'nin telefonu yok arkadaşlar.
Evet.
Yani yorumları size ben atıyorum ama Fahriye yazıyor.
Var da tuşlu yani, tuşlu. Söylüyor. Ben söylüyorum.
Fahriye bana söyle, ben yazıyorum. Edit'i de ben yapıyorum. O yüzden dün, ya geçen videoda yoruma şey yazmıştım. Edit için üşeniyorum. Öyle sonra düşündüm ki bu kanal iki kişilik. Ben tek kişi konuşuyorum, garip gibi ama Fahriye'nin telefonu yok. E, Fahriye yazamıyor.
Evet.
Çünkü Fahriye'nin e, tuşlu telefonu var. Kamerası bile yok.
Böyle aşağı mı o zaman telefonumu? Yılan oyunu, yılan oyunu var.
Tır
Yılan oyunu oynayabiliyoruz.
tır tır var bir tane, onu biliyor musunuz ya? Kızlar biliyordu. Tır tır bir tane fondöten.
Buraya tırtırı koy. Şuraya tırtırı koy.
Şur, tam, tam şuraya tır tır koyacağım.
Şuraya, şuraya tırtırı koy. Tamam.
Bir tane tır tır var işte, bu şundan var. E, telefon aynı ona benziyor.
Hı hı.
Artık sildim kanka, kalmadı o kadar.
<laughs> Bitti mi? Tamam.
Öyle. Ne başka neyi severim? Fenerbahçeliyim.
Ben de Fenerbahçeliyim.
Ee, onun dışında başka ne özelliğim var? Arkadaş seçimlerinde çok kötüyüm.
Çok kötü. Bu kadar kötü olamaz bir insan. Gerçekten yani. Hepsi bunun arkasından bıçaklıyor, konuşuyor salak salak insanlar.
Fena kötü.
Gerçekten. Ya benim benim sadece böyle bir tane arkadaşım oldu.
Güzelin derdi çok olur arkadaşlar.
Onu da siktir ettim yani.
Benim hep öyle.
Evet, bunu hep söyle. Hiç böyle arasından böyle seçip alacağım hiç iyi biri yok. O yüzden ben varım.
Artık Fahriye var. Bir de Zeynep arkadaşımız var bizim.
Evet, bir de Zeynep var.
Zeynep var.
Onu da seviyoruz.
Zeynep ama bir, evet onu da seviyoruz. Kalp Zeynep. İlk doğdum Zeynep.
İyi ki doğdun Zeynep.
Vaa! Onun dışında
Yani işte çalışıyoruz, ders çalışıyoruz.
salaz. Ders çalışıyoruz bu arada.
Başka yaptığımız bir şey yok çok yani.
Günümüzün, o yüzden size dışarıda vlog atmayı çok isterdik ama biz ders çalışıyoruz. O yüzden dışarıda vlog çekemeyiz.
Evet.
Yani dışarı çıkmıyoruz. Bir kere çıktık, onu zaten bir top oynadık. Top oynadık.
Evet. Top oynadık.
Öyle. Ben gemi inşa kazanmak istiyorum ama tabii ki yani diş doktorluğu, diş hekimliği ve eczacılık gelirse onları daha çok isterim ama zor gelir gibi.
İnşallah inşallah. Amin. Ben de asker olmak istiyorum ama M S U puanım birazcık düşük geldi. Astsubaylık falan deneyeceğim. Bu sene ilk defa astsubay alınacak M S U'ya. O yüzden onu deneyeceğim. Olmazsa da jandarma astsubaylık falan deneyeceğim yani. İnşallah olur inşallah.
İnşallah olur. Amin.
Amin.
Siz de amin der misiniz?
Siz de amin deyin. Yani öyle.
Öyle.
Bir tık Y K S yüzünden gerçekten öyle eskisi gibi değiliz ama iyi gibiyiz de böyle. Orta yani orta. Biz birbirimizle olunca eğleniyoruz ama tek başımıza olunca eğlenmiyoruz.
Evet. Bir de benim modum çok düşebiliyor yani. Ben bir anda hayatıma bir şey etkilerse benim suratıma yansıyor ve ben rol yapamıyorum.
Evet.
Mesela bugün sabah çok geç uyandım. Ve evet, mutsuz değildim aslında.
Ve çok mutsuzum, çok sinir oldum. Dövesim geldi. Ağzına bir tane çarpasım geldi.
Mutsuz değildim ama yeni uyandığım için böyle de alışamadım. Yani uyandığım gibi kalktım, giyindim. Bugün video çekeceğimizi konuşmuştuk. Yoksa ben uyumaya devam ederdim. Ama bugün video çekeceğiz diye söz verdiğimiz için sizlere
Evet.
Benim de halam gelecek ama e, sırf video çekeceğiz diye kursa geldim. Yoksa anneme yardım edecektim bugün.
Yoksa arkadaşlar biz derslere çok girmiyoruz. Yani bazen arada giriyoruz.
Ya sarmıyor dersler. Artık anlatamıyor bazı hocalar. O, İnşallah hoca da izlemez bunu.
İsim vermiyoruz. Biz sizi milyon tane hoca var.
Evet. Evet, bir sürü hoca var. Bazıları güzel anlatıyor ama bazıları falan yani.
Evet. Bazıları güzel anlatıyor. Onları da biz kaçırıyoruz derslere. Giremiyoruz. Saat kaçırıyoruz. Mesela dün, dün öyle oldu.
Hı hı.
Derse giremedik. Bugün de öyle oldu bu arada.
Unuttuk bir anda derse girmeyi.
Bugün de girecektik. Yine giremedik.
Evet, fiziğe girecektik, unuttuk.
Unuttuk fiziğe girmeyi.
Unuttuk. Yoksa giriyoruz yani.
Evet bu arada. Biz ilk başlarda ben full gir- giriyordum. Hiçbir gün bile devamsızlığım yoktu.
Ben de ben de aynı.
Sonra ama artık kimse girmemeye başladı.
Ve sıkı dersler sıkıcı geçmeye başladı artık. Sarmıyor yani.
Bir de bir konuyu kaçırınca arkadaşlar birçoğu gidiyor. yedi dakika oldu video.
<laughs> Olsun. Ama bu çalışma videosu zaten böyle olması lazım normalde.
Evet, bu tanışma videosu. Bizimle tanışın.
Evet. Bizimle tanıştınız.
Aa, aslında başlığı bu, bu şu an bu yapacaktım ama ben başlığı farenin götü yapacağım.
<laughs> Tamam.
Fare de sürpriz olacak. Fareye göstermeyeceğim videonun başını şu an. Bir şey yapacağım.
Tamam.
Yapabilirsem güzel olacak ama yapabilirsem. Çok söz vermiyorum.
Yap yap. Yap yap yap.
Deneyeceğim yapmayı.
Tamam.
Aklımdakini yapmayı deneyeceğim.
Tamam. Olmazsa zaten anlaşılır yani.
Olmasa zaten görmezsiniz. Ama illa o videoyu koyacağım ama yapmak istediğim o videodan başka bir şey.
Tamam.
Biz bu arada Yalova'da yaşıyoruz.
Evet, Yalova'da yaşıyor.
Zaten izleyenlerin çoğu Yalova'da. Ama yani arkadaşlarımız istiyorlar zaten.
Yeni bir kişi var. O Yalova'da ama bilmiyoruz onu. Bir tanımıyoruz onu.
Tanımıyoruz seni.
Evet.
Video çekmemizi istemişsin. Uzun video çekmemizi istemişsin. sekiz dakika oldu. iki dakikada işte öyle böyle bir şeyler ekleriz.
<laughs> Evet.
Bu video böyleydi. Devam etmeyiz herhalde. Daha eder miyiz?
Bir de son kapanış videosu mu çeksek ya?
Tamam. Bir de son işte fare bugün erken gidecek eve. Halası gelecekmiş.
Evet ya. Halam gelecek.
O yüzden o giderken kapatırız.
Evet.
Başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey söylemek istiyor musunuz?
Yok, söylemek istemiyorum.
Abone olun, like atın, yorum atın. Zile basın, çana basın, çana.
Bir de biz ünlü olacağız ya, katılı yerini açacağız, oraya da katılın, tamam mı?
Evet.
Para, çok para istemeyeceğiz, tamam mı? beş lira isteyeceğiz, beş lira.
beş de olmaz lan. yirmi beş olsun.
Tam yirmi beş lira isteyeceğiz.
yirmi beş olsun. Hadi elli olsun hadi.
<laughs>
Aramızdaki samimiyete dayanarak elli.
Tamam.
elli.
Ya, bizi çok seven yüz de atabilir yani, hiç o kadar elini korkarak alıştırmasın. Atabilir şöyle, şöyle atabilir, <laughs> şöyle.
Yani zaten bu devirde yüz lira ne ki yani iki yüz, üç yüz, bin.
Öyle. Evet yani yüz lira artık eskinin on lirası falan oldu. Yani hiçbir şey alınmıyor yüz liraya.
yüz liraya hiçbir şey alamazsınız arkadaşlar.
Evet.
Sakız alabilirsiniz.
Çikolata bile yüz lira oldu. Dubai çikolatası yüz lira.
dört yüz lira kanka.
<laughs>
dört yüz elli lira. Öyle.
Öyle. Bence Ebu ve Çakal'dan daha komiyiz artık.
Ebu ve çok komik değil. İsim verme.
Komik değil.
Enes Batur falan verme. Altta Enes Batur çıkıyor.
Tamam.
Ben dedim ama şu an.
<laughs> Orayı biple, tamam mı sen?
Öf, uğraşamıyorum. Biplemek çok uzun arkadaşlar. Biplemeyeceğim. O yüzden pot kırmamaya çalışacağız yani elimizden geldiğince.
Evet.
İsim verme. Fareye çok veriyor.
Yani çok aslında çok sevmediğimiz kişi yok ama böyle belirli kişileri sevmiyoruz ya, o birazcık sinir bozucu oluyor.
Bu arada bize bir şey yaptıkları için değil yani. Hareketleri beni rahatsız ediyor da fareye rahatsız ediyor. Fare bana söylüyor.
Evet.
Ben fareye söylüyorum.
Sonra bir anda sevmiyoruz ikimiz de.
İkimiz de uyuz. Evet, ikimiz de uyuz oluyoruz.
Evet. Öyle oluyor.
Ve Neydi o? Sevmediğin ot dibinde mi bitermiş? Hep de karşımıza çıkıyor yani o insanlar.
Evet. Bir de sürekli bakıyor mal mal böyle kafasının üstüne bir tane patlatasım geliyor.
Hala aynı kişi bu arada. Dünkü geç, yani dünkü değil. Bir önceki video, evet.
O çıtır çıtır bacaklarını kıracağım kişi de aynı kişi.
O kız da.
Aynı kişi. Ona sinir oluruz yani gerçekten. Aptal. Bir de aynı sınıftayız o salak.
Evet. Evet.
Öyle.
Neyse arkadaşlar. on dakika oldu.
Tamam.
on dakikadan daha da uzun oldu video arkadaşlar.
Bugün evet.
Beğenin, like atın, abone olun.
Evet. Abone olun.
Evet. Görüşürüz o zaman.
E başka diyeceğimiz bir şey kalmadı. Tanışmamız böyleydi. Biz böyle insanlarız.
Bence şimdi kapatalım videoyu.
Tamam, kapatalım. O zaman devamı gelecek.
Sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.